Hi. Bugün. Orada kanka. Bugün Yağmur'la beraber tiramisu yapacağız. Yağmur bu vlogu çekmemizi hiç istemiyor çünkü sizi hiç sevmediği için. Ama ben de dedim ki bayağıdır sıkı takipçilerimiz biliyorsunuz ki vlogsuz kaldığı için vlog çekmemiz gerekiyor diye düşündüm. Değil mi Yağmur?
I ain't gon' do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gon' get your act together? I ain't your mama.
Bir adet borcama ihtiyacımız var. Yağmur hala gelemedi tuvalette. Şimdi şey yapacağız. Aklımdan borcam malzemeleri sayacağım size, bekleyin.
Evet. Sezen, tabure bana mı çek?
Evet sen. Bak. Anca oldu. Yağmur'un boyuna göre ayarladık.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi göstereceğim. Muhallebimiz için süt, sonra vanilin, şeker, un ve labnemiz. Kedi diliyle yapacağız. Üstünde kakao işte. Tiramisu yapmayı ben mi öğreteyim? <laughs> Ben öğreteyim ya da. Şimdi sizleri bekliyoruz.
2,5 su bardağı süt. Tencereyi ortaya al istersen önce.
Gözlerimden anla. Bir adet tencere.
Su bardağına az mı çok mu acaba? Bu bardak.
Azdır muhtemelen. Ama işte herkesin su bardağı değişiktir.
Herkesin su bardağı normalde neyse. 2 yemek kaşığı un. Koy. Un bu.
Biz bunu kullanıyoruz. Yağmurlar evde tam buğday unu kullanıyor.
Daha sağlıklı.
Biz obezite bir aile olduğumuz için. 1, 2 ve 2.
Evet.
Tepeleme.
Evet.
Alabildiğine un tarifinin ikinci günü.
Evet, tepeleme. 2 yumurta sarısı.
<laughs>
Bana bir kase getir. Orada daha güvenli olacağına eminim ben.
Tamam. Sarısını mı koyacağız, beyazını mı?
Sarısını koyacağız.
O zaman ben yaparım.
Oo, her yerim şey oldu. Gördüğünüz gibi çok hamarat bir insan olduğum için.
Unutmayın bunu yaparken.
Mesela yağmur gibi böyle tezgah bırakmayın.
Şimdi 1,5 çay bardağı şeker.
Niye az şekerli?
Az şeker ne alakası var?
Diyet tiramisu.
1,5 çay bardağı çok.
Diyorsun. Ha? Anan öğretmedi sana böyle şey.
Ne bileyim ya.
1,5 su bardağı şeker.
Zaten büyük. İşte bu yüzden ben burada tutmuyorum. Azıcık daha.
Ya 3 gram daha fazla olsun şeker.
Şuraya kadar. Bak gösterdiğim yere kadar. Tamam.
1,5 su bardağı.
Şimdi bunu göz göze oluncaya kadar şey yapacağız.
Pişireceğiz.
Yes sir.
Biz bunu pişireceğiz şimdi arkadaşlar.
Çırpıcı nerede?
Neyci?
Mix.
Fışkırtıcı mı dedin?
Mix mix.
Fışkırtıcı dediysen ben buradayım yani.
Hayır ya, kek karıştırıyorsun ya.
Ya tamam işte bu böyle değil mi ucu?
Tamam bu olsun.
Hayır bu olmaz, bu mikser.
Allah Allah.
Tamam ama ondan değil mi?
Tamam da bulamıyorum ki.
Ama var ondan. Hallederiz.
Onu acil yıkalım.
Yamuldu bu. Böyle video.
Evet git karıştır onu çabuk. Sarıları güzel karıştır.
Çok iyi. Elime koydum şu an.
Ne istiyorsun amına koyayım?
Az şey mi?
Ha?
Az. <laughs>
<laughs> Elim yanlış yere bastı. Tamam.
Kanka çırptım çırptım karıştırdım dinlemek istiyorum ben bunu yaparken.
Arada biraz süt kattım kalktım.
Sana kek yaptım, insan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil düşününce.
Birazcık bize bir kap lazım.
Kaldım.
Bir dur bir bırak. Ha tamam. Al onu. Karıştırmaya devam et. Şimdi 2 yemek kaşığı daha döküyorum. Sepeleme. Kocaman. Bir yemek kaşığı.
Oturdum ellerim sana kek yap.
Selma Balcı'nın tarifi ona göre.
Bence bu video 5 dakika olmasın.
Bu yeter mi? Biraz daha uzun yap.
Koy biraz kahveli olsun.
Kendimi onunla görüştürdüm. Kimse kimseye benzemez. Kendimi kekle
Granül kahvenin üstüne sıcak su koyduk.
Hazırladığım kavga iksiri sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim. Hepsi birbiriyle
Kahve oldu. Americano yaptık yani. Şimdi bandıracağız.
Evet, şunu bir gereksizleri kaldıralım. Şimdi bu biraz bunu dağılıyor. Bunu çatalla yapmakta fayda var şu an.
Peki bir şey söyleyeceğim. Suyu çok koymuş olabilir miyiz?
Hayır. Su zaten çekiyor, azalıyor da bu kadar sıcakken yapmamıza bir lüzum yoktu.
O zaman mesela şöyle yapalım.
Biraz erken almış olabiliriz. Yani kaynar suya koymak zorunda değildik. Ben niye böyle bir şey yaptım?
Evet. Yok, şöyle yapsak direkt mesela.
Tamam oldu.
Islandı sonuçta şu an.
Oldu.
Amık.
Tam en köşeye at onu. Al işte, altına yer yok. Neyse içeri kötü.
Yeni kilit açıldı. Sıcak suya dokunuyorum. Bulduk. Hayır, onunla yapma.
Oluyor. Bak çeviriyorsun. Soğudu ya birazcık. Zaten o sıcak olunca bunu eritmesi gerekiyor ama biz biraz geç. Bence bak gördün mü, suyu çekiyor.
Şaka.
Şöyle birazcık daha eklememiz lazım.
Var mı ki? Evet, bu sırayı dizeceğiz. Sonra muhallebi koyacağız. Sonra bir kat daha kedi dili koyacağız.
Kat daha.
Adı da çok saçma. Niye kedi dili acaba?
Değil mi? Babam dalga geçiyor sürekli. Dışarıda kedi mi yok diyor. Çok komik.
Sana bir alkış.
Bayağı. Ortaya lap diye dök bence direkt. Tencereyi buraya alsana.
Annem gibi moda girmiş bir şey diyeceğim. Allah canımı alsa da kurtulsam. <laughs> Direkt böyle. Allah benim belamı versin. Bu videoyu annem izlemesin.
Ben annemlere göstereceğim bir dakika. Annem ve babam sizi çok seviyor.
Ben de seviyorum. Sadece boş istiyorum yani.
Bu kadar yeter çünkü üst katı da var ya onun.
Nasıl mı
Küfür etmez misin?
Bunları hep bir.
<laughs> Evet, ben buraları bipleyeceğim. Bir de onunla uğraş.
Buna biraz daha kahve koyayım. Ben hatalarımdan hep ders çıkarırım.
Uygulayabiliyor musun peki?
Evet. Uyguladım, en iyi sen biliyorsun.
Doğru.
Fuck.
Kakao ayrıca o. Kahve.
Nasıl ya?
Üstüne kakao döküyor.
Niye kahve, Türk kahvesi döküyorlar?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Ya bunu niye bunun içine
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey.
şey yapayım mı peki?
Ne?
Tekrar yapayım mı?
Yok ya. Bir tane kaldı zaten.
Yeter mi? Ama hep sen kazanacaksın.
Harika oldu şu an.
3.
Birazcık daha hijyen kurallarına uyarak.
Bittikten sonra gel hijyen koy. Ya bak.
Bu ne?
<laughs> Biraz dışarı gitti.
Sen ne hazır mısın?
Biraz sanki yumurta pişmiş. Böyle hiçbir şey beğenmiyor yani. Bu kadar memnuniyetsiz bir insan olur mu?
Ne alakası var be?
Bütün kenarları, boşlukları dolduruyoruz. Çünkü hayatınızdaki boşluklar kadar önemli tatlıdaki boşluklar. Ve bu boşlukların sebepleri de hayatınızda hiçbir zaman ağzınızın tadının bozulmasına sebep olmamalı. Güzel boş yaptım fark ettim.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tam yeter o kadar.
Of, kusursuz oldu.
Kesinlikle.
Sıfır kusur.
Kenarlarını.
Neyse. Çaktırıyorsun.
Çok güneş var.
Şimdi onu buzdolabına koyduk. Biraz soğuyacakmış. Ondan sonra kakaomuz var burada. Üstüne bunu koyacağız. Sonra sonuçlarını göstereceğim.
A few moments later.
Şimdi bunu soğudu bu, bakın. Kokla. Şimdi küçük süzgeç yok bizim evde. O yüzden bunu kullanacağız. Çünkü yok yani. Paramız yok. Fakiriz. Bayağı fakirleştik.
Çok fakir ama.
Şimdi bunu çekeyim bir saniye. Koy artık. Ben göremiyorum. Hayat böyle çok zor.
Harika. Şimdi tadım testi yapıyoruz.
En önemli kısmı bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi. Bakayım. Dişlerim simsiyah şu an.
Kakaodan.
Sanki bir tak fazla ıslak mı olmuş?
Dinlenmesi gerek. O yüzden öyle.
Ama bence olay yani. Ağzıma nasıl sokacağım bunu?
İçinde kahve olan şeyleri çok seviyorum ya. Şimdi çok takipçimiz olduğu için bu benim fikrim ama eğer ki bununla alakalı yorumlarınızı bizimle paylaşmak istemezseniz ben kendi keyfime göre birini seçerim. Ya da Magnolia yaparız. İki tane seçeneğimiz var. Biri Magnolia, biri Spoonful. Sizce bir dahaki yemekteyiz videomuzda hangisini yapalım? Evet, afiyet olsun.
5 takipçimiz.
Evet. Hepiniz şimdi 5 tane de olsa fazlalık fazlalıktır diye düşündüm.
Doğru.
Evet. Evet, bugünlük bu kadardı sanıyorum ki.
Evet, o yüzden bir dahaki Yemekteyiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.
Bye.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım.